Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Doğalgaz faturalarının yüzde ellisi, elektriğin ise yüzde yirmi beşi devletten. İşte bu yıl verilecek destek miktarı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Şimdi detaylarına ve ayrıntılarına geçelim. Elektrik ve doğalgaza art arda gelen zam haberleri vatandaşın keyfini kaçırırken, geçen yıl gaz faturalarının yüzde yetmiş beşi, elektrik faturalarının yarısı şeklinde devlet tarafından karşılanan desteklerin bu yılda devam edeceği kaydedildi. Geçen yıl yüz altmış milyar T L olan katkının bu yılda yüzde elli ila yirmi beş olarak devam etmesi ve yüz milyar T L bulması bekleniyor. Pandemi, yükselen küresel talep ve artan dünya ürün fiyatları sebebiyle elektrik ve doğalgaza içeride de zam yapıldı. BOTAŞ'tan yapılan açıklamaya göre konut için doğalgaz fiyatı, yüzde yirmi beş artışla bin metreküp için bin sekiz yüz altmış lira oldu. E P D K'da elektrik tarifelerinde yüzde elli iki ile yüzde yüz otuz arasında değişen oranlarda zam yapıldığını duyurdu. Meskenlerde aylık yüz elli kilowatt saate kadar olan tüketim için fiyat bir T L otuz yedi kuruş K V, yüz elli kilowatt saatin üstündeki kısmı için ise iki T L altı kuruş olarak uygulanacak. Böylece elektrikte kademeli tarife dönemi de başlamış oldu. Piyasadaki olağanüstü maliyet artışları tüketiciye asgari düzeyde yansıtıldı. Geçtiğimiz bir yıl boyunca pandemi şartları sebebiyle enerji maliyetlerinde çok büyük artışlar meydana geldi. Dünya piyasalarında elektrik üretiminde kullanılan kömür fiyatlarında beş kat, doğalgaz fiyatlarında ise on katlık artışlar yaşandı. Türkiye enerji sektörü de bu süreçte, küresel düzeyde ortaya çıkan olağanüstü maliyet artışlarından etkilendi. Ancak devlet kurumları arasındaki işbirliği ile bu artışlar, tüketicilere asgari düzeyde yansıtıldı. Yaklaşık yüz milyar T L'lik katkı daha sağlanacak. Geçtiğimiz günlerde açıklamada bulunan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, enerjide yaşanan maliyet artışlarının vatandaşa tam olarak yansıtılmadığını, büyük kısmının devlet tarafından karşılandığını belirterek, devlet yüz altmış milyar T L'lik fedakarlık yaptı, dedi. Bakan Dönmez'in açıklamalarına göre devlet, geçen yıl doğalgaz faturalarının dörtte üçünü, elektrik faturalarının ise yüzde ellisini karşıladı. iki bin yirmi iki zamlarıyla birlikte bu destekler doğalgazda yüzde elli, elektrikte yüzde yirmi beş olarak devam edecek. Böylece yıl boyunca sadece bu iki fatura kaleminden hanelere yaklaşık yüz milyar T L'lik katkı daha sağlanacak. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.